Sigorta ve projeyi gönder butonları eskiden araçlar başlığı altındaydı. Şu anda ana ekrana koymuş durumdayız. Sigorta seçeneğine tıkladığınızda tek daire için gelen teklifi görmek için teklif al dediğinizde yenilenen arayüzümüzde tek daireye ait iki sigorta şirketinin de verdiği teklifi görebilmektesiniz. Peki çok daireli yerlerde avantajınız ne olacak? Bunu görelim. Öncelikle daire sayımızı artırıyoruz. Ve sigortaya girdiğimizde teklif al dediğimizde artık 3 daire için 21 küsür gelmesi gerekirken 14 lira gibi bir rakam gelmekte. Daire sayısı arttıkça maliyet avantajınız da artmakta. Poliçe yap diyerek tek bir tuşla poliçeyi oluşturabilmektesiniz. Kesilmiş bir poliçeyi herhangi bir sebeple sildiğinizde tekrar yüklemek için kontrollü poliçe seçeneğine tıkladığınızda tek tıkla poliçeyi tekrar projeye kaydetmiş bulunuyorsunuz.